Merhaba. Bugün 10 Haziran 2024 YTÜ'de Gazze duruşumuza devam ediyoruz. Gazze'ye özgürlük! Gazze'ye özgürlük! Özgür Gazze! Özgür Gazze! Nehirden denize özgür Filistin! Vicdan katili İsrail! Bebek katili İsrail! Çocuk katili İsrail! Kadın katili İsrail! İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık! YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık! İsrail'e karşı boykot, boykot, soykırıma boykot, İsrail'e boykot, zulme boykot. İsrail'in yaptığı soykırım, soykırım, İsrail'in yaptığı soykırım, soykırım. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Arkadaşlar, hafta sonu İsrail ordusu başta Gazze'nin ortasında Nuseyrat kampı olmak üzere Bureyç ve Mevazi'de İHA, helikopter, topçu ve tank ateşiyle katliama devam etti ve buraları vurdu. En az 210 kişi katledildi. Onlarca Gazze'li yaralandı. Saldırıları ve katliamları kınıyorum. Masum insanlara bu zulmü yapanlar kahrolsunlar. Yaşasın özgür Gazze, yaşasın özgür Filistin. Katil İsrail insanlıktan o kadar nasibini almamış ki, değer hükümleri o kadar çürümüş ki, harp hukukundan o kadar uzak ki, Nuseyrat kampında ezan okunurken caminin minaresini vurmakta bir beis görmüyor. İsrail'in elle tutulur hiçbir tarafı kalmamıştır. Her şeyi fauldür. Her şeyi zülfiyare dokunur niteliktedir. Elbette bunların bir sonucu olacaktır. İsrail ve zalim yöneticileri soykırımın, zulmün, katliamın hesabını er ya da geç vereceklerdir. Bedelini er ya da geç ödemek zorunda kalacaklardır.
İsrail katliam ve sürdürülemez bir harbin içindedir. Bataklığa saplanmış durumdadır. Zalim İsrail ve kabinesi çözülmeye başlamıştır. İsrail kabine üyesi Gantz'tan sonra eski Genelkurmay Başkanı Gadi Eisenkot da istifa etti. Birer ikişer çözülüyorlar. Kendilerine çok güvenen bu zalim kabine çözülmeye başladı. Bu ezik kabine çözülmeye başladı. İsrail ezik bir kabineye sahiptir. İsrail zalim ve ezik bir devlettir. Gazze kasabına destek günden güne çöküyor. Dünya sırtını dönmeye başladığı gibi kendi halkı da kendi unsurları da sırtını dönmeye başladı. Yaşasın Gazze'nin özgürlüğü, yaşasın saf insanlığın, masumiyetin zaferi. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez, soykırıma hayır, katliama hayır. Bebek katili İsrail, vicdan katili İsrail. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye destek ol. Gazze'ye selam, direnişe devam. Nehirden denize özgür Filistin. Arkadaşlar beni dinle.